Allah, oradan çok haşmetli bir yer geldi. Buyurun efendim.
Zülfiyar'e dokundunuz.
Melike Hanım buyurunuz, hadi bakalım.
Çünkü ben televizyon seyretmiyorum 15 yıldır, belki daha fazla. Telefonumu da yattığım odada bırakmıyorum, onun için sabah bakmıyorum, şükür.
Allah kabul etsin efendim. Ben de aynı şekildeyim.
Amin.
Çok isabetli bir alkış rica ediyorum.
Bunu haber almayla ilgili de o kadar çok maruz kalıyoruz ki sağda, solda, konuda, komşuda. Bu meyanda da zaten ulaşması gereken haber bize ulaşacağı için haberden bilhassa kaçıyorum. Çünkü ihtiyacım olan haber zaten bana ulaşacak diyorum ve haberden kaçıyorum.
Bakın sizinle bir daha hatırlatayım.
Bilhassa.
Ben bunu çok anlatırım. Şimdi biz mesela özellikle hayatta kalma donanımı diyoruz beyin için ve önce kötüyü seçer, kötüyü sever. Sever derken ya bizi korumak için önce kötüyü görürse iyi bir şeydir bu, değil mi? O yüzden bütün hayvanlar korkaktır, tırsaktır falan filan hep anlatıyoruz bunu. Bizim kötüyü görmemiz kolaydır ve o yüzden de kötü haber ilgimizi çeker. Kötü haber dikkatimizi çeker ve kötü haber bizi kendisini paylaşmaya sevk ettirir. Bunu çok severiz. Eşim, dostum da haberdar olsun diye. Bak pandemi dönemini hatırlayın. Özellikle ilk aylarında öyle haberler paylaşıldı ki ben biyoloğum, vallahi bildiğim virüsü unuttum. Yani dedim bu nasıl bir şey arkadaş ya? Virüs biliyoruz biz ta üniversitede bize koronavirüs ailesini öğretmişlerdi. Ya öyle bir haberler geçiyor ki koca koca haber bültenleri, koca koca uzmanlar yalan mı söyleyecek falan diyorsun. Ve sen de o olaya kaptırıp gidiyorsun. Ve şöyle bir refleks oluşuyor sevgili dostlar. Gelen haberi hemen paylaşayım. Bizimkiler de görsün. İşte apartman grubuna atayım falan. Ha, sünnettir sonuçta apartman grubuna. Hemen böyle bir WhatsApp grubuna bir şey atasımız geliyor. Fakat yapılan çalışmalar çok ilginç bir şey gösteriyor. Gerçekten kötü bir haber aldınız. Ve gerçekten o haber konusunda yapabileceğiniz herhangi bir şey var. Herhangi bir şey var. Siz bu haberi paylaştığınızda gerçek hayatta o konuyla ilgili aksiyon alma şansınız son derece azalıyor. Çünkü beyniniz diyor ki üzerime düşeni yaptım aman gerisine başkaları uğraşsın. Paylaştım işte daha ne yapayım. Dolayısıyla gerçek hayatta aksiyon alabilme yeteneğimizi zayıflıyor. Buna klavye kahramanlığı da diyorlar biliyorsunuz. İşte internet aktivistliği. Oradan bir şey yaptığınız zaman, bağırıp çağırdığınız zaman dünyayı düzelttiğinizi düşünen bir beyniniz var. Hazır değil yavrum, yazık bu dünyaya. O yüzden orada bir şey yazınca gerçekten bir şey yaptım zannediyor. Halbuki herhangi bir kötülüğe mani olmanın en kolay yolunun en yakınınızdakilere iyilik yapmak olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu bize küçükken öğrettiler. Ama şimdi en uzaktakine erişip onu rahatsız etmeden dünyada bir değişim yaratamayacağımızı düşünüyoruz. Ve özellikle de iş dünyasının Pandemi musibeti nedeniyle öğrendiği ama bir türlü içselleştiremediği yeni bir yaşam tarzı var. İşlerimizi uzaktan aslında çok daha kısa sürede çok daha verimli yapabiliyoruz. Ama uzaktan mesaileri ofis mesaisine benzetmeye çalışan, alışkanlığından kurtulamayan o eski kurumsal yapıların yarattığı problemleri de hepimiz yakından yaşıyoruz. Yeni dijital kültür bize hem bu büyük şehirlere tıkılıp kalıp işte belli koca koca binalarda bir şeyler yapmak zorunluluğundan biraz azade etmeli. Muhtemelen öyle olacak diye bekliyoruz. Ben mesela pandemi öncesinde uzaktan eğitim için çok başvurular yapmıştım eğitim kurumları, işte üniversitelerde çalışırken. O zaman yok falan dedi ki öyle bir şey olmaz dedi uzaktan eğitim. Aa, pandemi geldi, mecbur kaldık hepimiz mesela. Şimdi o mecburiyeti eski alışkanlıklarımıza benzeterek sürdürmeye çalışsak da hala kalıcı bir kültürünü oluşturabildiğimizi söyleyemem. Sevgili dostlar, her ne yapıyor olursanız olun, bugünün dünyasında bir şekilde dijital teknolojiye dokunuyorsunuz. Dijital teknolojiyi kullanan herkesin kullandığı teknolojiye hakim olma gibi bir sorumluluğu var. Nasıl ki elinizdeki çatalla bıçakla koşmayın diye küçük yaştan öğretiyoruz değil mi? Onun bir adabı var. Dijital teknolojinin de bir adabı var. Her bir sevgili dostum, siz sevgili izleyenlerimiz kullandığınız her dijital cihazdaki her yaptığınız işte aslında bu adabı haftada bir düşünsek, değil mi? Ya bunu aslında böyle değil de başka nasıl yapabilirim diye bir sorsak ve eşimize, dostumuza, öğrencilerimize, büyüklerimize, küçüklerimize belli sınırlar koyup onlara direktif vermektense örnek olarak gösterebilsek. Bak ben böyle yapıyorum, çok rahat ediyorum, hadi sen de böyle yap gibi. O yüzden mesela sevgili Melike Hanım'ın şu kadar 10-15 senedir haber izlemiyorum, telefonumu odaya koymuyorum demesini harika buldum. Ben de aynı şeyi yapıp etrafıma göstermeye çalışıyorum. Vallahi mışıl mışıl uyuyoruz, sabaha dinç kalkıyoruz. En önemlisi de kalkar kalkmaz bakacak telefon yok. Harika bir şey. Yanımızdakine bakıyoruz, tavana bakıyoruz, kainata bakıp şükrediyoruz ve hayatta kalmak için yeni sebepler düşünebiliyoruz.
Kedimize bakıyoruz. Kedimiz var.
Dolayısıyla bu konu bizim çok çok üzerinde durmamız gereken bir konu. Efendim buyurun.
Merhabalar, Buket Çeliker ben.
Buket merhaba.
Ben fizik öğretmeniyim.
Eyvallah.
Şimdi hocam bu teknolojinin ben olumsuz daha çok etkilerinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü teknolojiyle beraber ben bir kaosa sürüklendiğimizi düşünüyorum. Yani bu az önce sizin bahsettiğiniz gibi bir yalnızlık, mutsuzluk, kendi içimize, özümüze dönememe, sürekli hemhal olma teknolojiyle beraber ve bunun tabii ki de dezavantajı olarak beynimizde olumsuz etkilerinin olduğunu elbet bilim adamları da araştırmaları sonucu göstermişler.
Ah çok anlatıyoruz ama.
Evet, en büyük derdimiz o zaten teknolojiyle.
Ha, biz yapabiliyor muyuz o ayrı konu zaten tabii.
Yani baş edemiyoruz, engelleyemiyoruz, kısıtlayamıyoruz. Melike Hanım da dediği gibi onsuz yaşayamıyoruz. Ama başaranlarımız da var. Ben başaramıyorum, çok fazla başaramıyorum. Çalışıyorum, çabalıyorum yani açıkçası. Ama bunun beynimiz üzerindeki Yani zekamız ve beyin üzerindeki olumsuz etkileri nedir? Nasıl baş edebiliriz? Nasıl beynimizi buna ikna edebiliriz? Bu stresle ve bu <laughs> yani teknolojiden uzak kalmak, çevremizdeki insanları uzak tutabilmek, ya en yakınlarımızı, çocuğumuzu en yakın olarak
Aslında neye ikna etmek istiyorsunuz tam olarak? Bak böyle söyleyince cümle, bak dikkat et, bu mümkün değil. Diyorum ya bir iki sene içimize girecek bu arkadaş.
tamamen uzaklaşma olarak değil.
Yani bedene girecek yani.
Evet.
Uzak tutmaktan öte.
Ele geçirmiş durumda hocam.
Bu arada çok güzel bir nokta oldu bu. Hep bak kaçınmacı düşünüyoruz. Nasıl engelleriz, nasıl durdururuz? Biraz da devletin iş yapma biçimi böyledir ya. Önce suç işlenir, sonra kanun koyarsın, polis takarsın, bir şey bir şey. Halbuki o olmasın diye bizim adabını, yani Batı dillerindeki karşılığı etiğini geliştirmemiz lazım. Etiğimizin Türkçedeki karşılığı aslında adap diye kullanılıyor biliyorsunuz. Bu işi yapmanın insana uygun versiyonu. Nasıl yaparız? Aslında bence kendimizi ikna etmemiz gereken şey biraz o. Benim bir taktiğim var, sizinle onu paylaşayım aslında. Ben her alanda kullanırım arkadaşlar. Bu konuşmalarımda da eğitimlerimde de çok anlattığım bir şey. Biraz detaylı bir konu ama söyleyince hemen siz de kullanabiliyor olacaksınız aslında. Basit bir teknik. Bilgeye öykünmek ya da bilge ne yapardı sorusunu sıklıkla sormayı alışkanlık haline getirmek. Yemek yerken yapınca çok bozuluyorum ben mesela. Benim mesela yemek yiyişim pek bilgece değil. Hele açsam, kan şekeri düşmüşse ham humşar olup götürüyoruz. Ama o sırada diyorum mesela benim herkesin bilgesi vardır. Kafasında bir bilge imajı vardır kendince. Benimki işte böyle rahmetli dedemle Iona Kuçuradi arasında bir form, böyle biraz felsefeci, biraz böyle aksakal falan öyle bir şey düşünüyorum kafamda. Gerçek bir kişi değil, sadece bir imge, bir arketip gibi bir şey. Diyorum ki mesela yemek yerken o olsaydı ne yapardı? Konuşurken o olsaydı ne yapardı? Bazen yardımcı oluyor konuşurken, her zaman değil. Ama dijital teknolojide mesela çok işime yarıyor. Eğer telefonunuzu elinize alırken, bilgisayarınıza otururken, herhangi bir iletişim programı kullanırken bir bilgi olsaydı mesela bu mesajı nasıl yazardı, bu cihazı nasıl kullanırdı, ne zaman kullanırdı, nasıl açardı, nasıl kapatırdı? Bu sporu yapmaya başladığımızda aslında buna ideale benzemeye çalışması diyebiliriz. Yani ideal olana benzeme çalışması ve bir süre sonra hepimiz aslında ne yapılması gerektiğini biliyoruz, bunu fark ediyoruz. O bilge gelip de size tepeden bir şey anlatmıyor. O sizin bilgeniz zaten. Biliyorsunuz nasıl yapılması gerektiğini ama mesela o an canınız sıkkın, o an vaktiniz dar, o an stres düzeyiniz yüksek, bilge olamıyorsunuz ya da o ara istifa ediyorsunuz bilge olmaktan. Biz ne zaman en optimal fonksiyon gösteriyoruz? Güzel uyumuşsak, aşırı yememiş ama iyi beslenmişsek, çok aç değilsek, huzurumuz, rahatımız yerinde olduğunda, stres altında değilken biz gayet güzel performans veriyoruz. Bunu bir tık ileri taşıyarak Bir de bilgi halimizin burada ne yapabileceğini gözlediğimiz anda aslında kültür oluşturmak hiç zor değil. İşte bunu da daha önceki bölümlerimizde konuşmuştuk. Bilinçli farkındalık diye bir egzersizden bahsetmiştik. Şimdi şu anda burada aslında ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Başka neler yapabilirim? Tek yapabileceğim şey bu mudur? Ben hep böyle etkiye tepki zinciriyle mi yaşamak zorundayım diye sorabilen tek canlı bizdik sevgili dostlar. Bunu sormadığımız zaman hep gelişine vurunca bağımlı oluyorduk, alışkanlıklara kapılıyorduk, işte aşırı tüketiyorduk, yalnızlaşıyorduk, her aklımıza geleni söyleyince hiç hoşumuza gitmeyecek şeyler işitiyorduk falan falan. Hayatımız böyle döngülere giriyordu. Aslında dijital teknolojide, dijital dünyada da bilgelere belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz zamandayız. Ama içsel bilgelerimize, kendi bilgelerimize. Ha bir tane gerçekten tanıdığınız varsa ne mutlu size. Yani yanından ayrılmayın. Ama her şey de birine sorulmaz biliyorsunuz. İnsanın kendi içerisinde olan referansa başvurması onu hiçbir zaman tek başına kalmayan, hep rehberlik altında olan bir canlı halinde tutabilir diye düşünüyorum.